Tüpraş bakalım arkadaşlar. Evet, Yıldız Pazar hissesi son çeyrek bilançosunda 3 milyar 319 milyon civarında kar açıklamış hisse. Son bir yılda %137'lik primi var. Yılbaşından bu yana %38'lik primi var Tüpraş, biliyorsunuz şurada 95-96 civarlarında analizler yaparken yani orta vadede her türlü para kazanılır bu hisseden demiştik. Tabi Aralık ayından sonra hem düşüşlerle beraber endeksle beraber zikzaklı hareket etti arkadaşlar. Burada korkuttu. Yani şuradaki bölgeyi yeniden yine görmüş oldu. Yani bugün itibariyle 200'lü bölgeleri tekrar bir daha görmüş oldu. Şu anda al konumunda pozitif, herhangi bir sorun gözükmüyor arkadaşlar. Az önceki Sasa'da örneğinde olduğu gibi yani bu tür hisselere primli hisse diyemeyiz. Yani büyük büyük şirketler 210 TL dediğiniz bir şey değil arkadaşlar. Dolayısıyla biz hani birazcık sadece yukarı doğru gelmiş diyebiliriz. Yeni alımlar için dikkatli olmakta fayda var. Şimdilik bir sorun yok. 201.70 bölgesinin altında kapanış, günlük kapanış almadığı sürece akımda kalın, kar almak için acele etmeyin ama 201 bölgesinin altındaki kapanışlarda her ihtimale karşı biraz pozisyon azaltmakta fayda var diyelim efendim Tüpraş için.